Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ülkeden, yeni bir günden merhaba. Şu an Çin Halk Cumhuriyeti'nin başkenti Beijing'deyim. Ee, buraya dün geldim. Ee, Hollanda'dan geldim. Lakin Çin Halk Cumhuriyeti e, Hollanda için ve bazı ülkeler için Avrupa'da Hollanda, Belçika, Almanya ve Fransa için galiba yanılmıyorsam e, vizesiz seyahat uygulaması yaptı. İki haftalık e, vize e, seyahat için vizeyi kaldırdı. Öylece ben de bu fırsatı aldım. Öylece Çin Halk Cumhuriyeti'ne geldim. E, Normalde vize almak e, Hollanda için de e, zor değil ama e, bayağı masraflı. iki yüz elli euro gibi bir miktar var galiba. Yani e, güzel bir fırsat. Hem Çin'i merak ediyoruz. E, nasıl bir ülke? Tabii ki Çin çok büyük bir ülke. E, yani her gün haberlerde görüyoruz. İyi mi kötü mü bilmiyoruz. İlk e, hissettiklerim hani e, böyle bir e, kalabalık bir ülkeye, bir nokta dört milyar nüfuslu bir ins- e, ülkeye gayet sakin geldi. Uçak da e, dolu değildi. Havalimanı dersen o da sakindi. Sonra dışarılar, caddeler de sakindi. WhatsApp, Facebook, Google, Google Maps. Sonra ne var? Instagram. Bunların hiçbirisi çalışmıyor. Yani onu e, bilmeniz lazım. Hani o yüzden Google Maps'ı vurup falan bir yere gidemiyorsunuz. V P N falan yükleyebiliyorsunuz. O V P N'le konumunuzu, konumunuzu değiştirebiliyorsunuz. Ama onlar var tabii ki bende. Ee, lakin onlar da çok iyi çalıştığını e, söyleyemem hani. Çok arıza veriyor. Yani buraya gelirseniz e, o dört beş app'ı, aplikasyonu kafanızdan çıkarmalısınız.
Yani Çin'e gelirseniz her şeyi bu uygulamadan yapabiliyorsunuz. Alipay, tüm ödemeler, oteller, trenler, bisikletler falan hepsi buradan oluyor. Şimdi benim kaldığım yerler bu e, Pekin'de. Pekin mi, Beijing mi? Türkçe tam olarak bilmiyorum. E, Hutonglar var aynı burada görüldüğü gibi. Böyle bir şehrin ortasında eskiden kalma sokaklar, binalar halen var. Tek katlı. Bak arkada yeni bina. Değil mi? Hani şöyle baktığımızda hani bir nokta beş milyar nüfus neredeyse hiç yok gibi hani. Nasıl sakin. Bir de zaten motosikletlerin, skuterların hepsi elektrikli. Arabaların da yüzde seksen elektrikli. Yani trafik sesi hiç yok neredeyse. O gayet güzel hani lambalarda falan durunca sessiz, korna çalan yok. Allah Allah, Çince yazıyor, bizi anlamıyoruz ha. Ee, buradan bakıyoruz. Tamam. Evet, açıldı. Bisikletimizi alabiliriz. Baya burada meşhur bir şey galiba, her yer bisiklet dolu hani. Yani şimdi yürüyerek gideceğimize yarım saat, yirmi dakika, on dakika olsun. Böyle ne güzel. Bisikletten de gidebiliyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl sakin ya. Sakin, sessiz. Evet, şimdi bir ana yola çıktık. Görüyorsunuz bayağı geniş bisiklet yolları var. Yani nasıl? Nasıl görünüyor Çin Halk Cumhuriyeti? Şimdi şöyle bir devam edelim. Ee, bir metro görürsek metro durağı, orada inelim. Metroyu alalım. Metroda da bakalım bu meşhur tapınaklar nerede diye. Öylece metroyla gidelim. Yani metro görürseniz e, dur deyin, tamam mı? Şimdilik devam ediyoruz. Bakın burada da var seven eleven.
Değil mi? Yollar ne temiz. Siz de şimdi diyorsunuzdur kesin amma övdün ha Çin'i sen de hemen. Paramını aldın diye. E öyle bir şey değil hani ben gördüklerimi söylüyorum. Hello, ni hao. Evet beyler, galiba şurada bir station var. Biz de şuraya koyalım. Tamam, tak tak kilitledi. Arkadaşlar Google Maps çalışmıyor ama Maps nokta me diye uygulama çalışıyor. Orada metrolara bakıyorum. Ben şimdi bu durağa gitmeliyim. Dashilan. East Gate, Temple of Heaven. Evet arkadaşlar, Çince bilen var mı? Evet. Allah razı olsun, yardım çalışan yardım etti. To Song Yua Zhuang. To Chiang Chong Yuan North. Acaba hangisini alacağız ya? Ha, şuraya bakalım biz. Ha, Temple of Heaven. Burada yazıyor. Şurada Pyongyang yazarsa haber edin. Aynı burası değil mi? Hiç bir nokta beş milyarlık nüfusa benzemiyor. Ni hao.
Uh, which one ticket?
Ha?
Which one ticket? Thirty-four and fifteen. Which one ticket?
Uh, thirty-four.
Okay.
With Alipay.
Okay. Pay for.
Ha?
付款。
谁到网上看了？你谁
好拍，好拍。
Alipay.
啊。
没钱，那当时
Second one, yeah.
Yes.
Scan, yeah.
我两边讲到一点，一块儿电话打通
支付宝扫码成功。
去这三个景点儿：祈年殿、回音壁、圆丘。
嗯，联票就含这几个店儿着的，就是不含讲解是
对，
Evet, ödedi.
吧？
呃，讲解您单
这逛是大概多长时间？
Şişi.
一个半小时到两。
Evet, pasaportunuzu daima yanınıza alın. Çünkü böyle gezecek yerlerde pasaport şart. Sisi, Boşi, Alinari, Boşi, Tüerçi, Nina, birkaç kelime öğrendik Çince ama böyle bir şey deyince adamlar hiçbir şey anlamıyor yani. Çünkü yanlış söylüyoruz galiba. Of, acayip kahve içesim geldi ya. Burada no smoking. Çin'de çok sigara kullanıyorlar mı acaba ya? Vietnam'a nazaran, Vietnam malum bayağı çok kullanılıyor değil mi? Vietnam, Endonezya. Şimdi bakacağız. Burası bayağı büyük, geniş bir alan. Tapınaklar, cennete giden tapınak. Aha, adama bak lan. Split yapmış. Valla koş, koskoca Çin Halk Cumhuriyeti'nde bir yabancı ben varım sanki vallahi. Böyle herkes de bakıyor böyle hani. Bazen böyle yaşlı amcalar falan böyle durup böyle bakıyor bu kim diye. Yani biliyorsunuz Çin dünyaya milyonlarca turist gönderiyor ama buraya gelen turist az. O yüzden galiba bu Avrupa için ülkelere vizeyi kaldırdılar sanırım. Ama görünürde fazla turist yine yok. Cafe. Coffee. Cafe. No coffee. Kahve yok beyler. Burada da ayağımızı kaldırıp eğiliyoruz. Ni hao.
你好。
全价票一人，一人，优惠票一人。
Şişi. Evet, karşınızda Temple of Heaven, yani cennet için bir tapınak. Bu Çin Halk Cumhuriyeti'nin çoğunluğu ateist, inançsız. Lakin önceden eee, daha çok inançlılardı. Ve krallar, imparatorluğun kralları kendilerinin tanrıların çocukları olduğuna inanıyorlardı. Ve öylece böyle güzel bir tapınak yapmış zamanın kralı. Biliyorsunuz çok imparatorluklar vardı. Dynasty'ler. Evet, görüyorsunuz.
Hep tahtadan. Çok bayağı kalabalık. Ahşap, tahta. İçeri girmek yasak mı?
哦，里面很多燕子。嗯，这边燕子。
Bunun inşaatı bin dört yüz yıllarda başladı. Ve şöyle yaklaşık yüz sene sürdü. Buranın içinde ise eski krallar ayinler düzenleyip, düzenleyip tanrılara dua ediyorlardı. Hani görüyorsunuz bayağı kalabalık ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz hep yerli.
拍照，不要长时间占用台阶，注意安全。
Çok bayağı, bayağı uzun bir. Burada da ayağımızı kaldırıp başımız hafif eğiliyor. Şurada kahve var mı ya acaba? Şunlar güzel fotoğraf çekiyor ya, ben de çeksin ya. Tak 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 tak. Çok büyük bir alan yalnız. Çok geniş. Burası tapınağın başka bir bölümü. Bu daha çok kışın kullanılan bir tapınakmış. Kral burada kışın buralarda ayin yapıyorlarmış tanrılara. Evet beyler, dokuz katlıymış. dokuz katsa dokuz cenneti sembol ediyormuş ve burası tam merkezi. Burada dua edersen, ayin ederseniz duanız direkt tanrılara, cennetlere gidiyormuş, iletiliyor. Görüyorsunuz bayağı bir yoğunluk var.
Evet beyler, bir Türk Çin halk topraklarında bir ayin yaptı. I should record you.
Yes. Hello. Where are you from?
Hi, where are you from?
In London.
London. Oh, but where's your nationality?
Uh, Vietnamese.
Vietnamese. Oh, I was a Vietnamese.
Great place.
Yeah, great.
Yeah.
But I am a, a thing Turkish. Turkish, yeah, yeah.
Mm, mm, nice, nice. Turkey is very beautiful. I'm going in a month's.
Beautiful.
I'm in a month's time. I'm going to Turkey.
Yeah, tra you're a traveler.
Yeah. Yes.
Oh, nice, yeah.
Could you uh?
Bize arkadaş çekeceğiz. İlk sıradaydı. Bin kişi önüne geçti. Daha halen sıraya geçecek ha. Evet arkadaşlar, ayinimizi yaptık. Ee, arkadaş Vietnam'danmış. Ben de dedim işte Vietnam'a gittiğimi birkaç defa. Şöyle dedim hani Vietnam hani burada bir iki gün olmama rağmen Vietnam daha böyle bir hareketli geldi bana. Daha canlı. O da aynen katılıyor. O da öyle dedi. Şöyle bir şey ekledi arkasına. Ee, biliyorsunuz bu Çin'de e, sıkı bir rejim demeyelim de bir rejim var. O rejim e, dışarılarda, sokaklarda çok kameralar var ve her şey her şey mi artık bilmiyorum da gözetim altında. Yani vatandaşların her yaptığı şey e, not ediliyor diyelim, kayda alınıyor. İyi şey yaparsanız puan alıyorsunuz. E, kötü bir şey yaptığınızda, ceza aldığınızda diyelim, onlar eksi puan olarak kayda geçiliyor ve öylece bir puan sistemi var bu Çin Halk Cumhuriyeti'nde. Dışarılarda da yolda herkes böyle sakin, hani böyle herkes bir şey demiyor, herkes aynı gibi hani sanki. Evet, görüyorsunuz kırmızı ışıklardan geçenler neredeyse yok. Bu şöyle ki hani az önce de bahsettiğim gibi puanlama sistemi, burada kırmızı ışıktan geçerseniz veya başka bir şey yaparsanız yasal dışı cezaya girerseniz puan indirimi alıyorsunuz. O puan da kimliğinize işleniyor ve diyelim ki bir gün siz ailenizle bir parka, bir restoranda, eğlence yerine gittiğinizde orada sizi durdurabilirler ve diyebilirler ki kusura bakmayın, puanınız düşük, buraya giremezsiniz. Yani öyle bir sistem var burada. Hani Türkiye'de böyle bir sistem uygulanabilir mi? Görüşleriniz nasıl? İşe, işler mi hani öyle bir uygulama? K F C var. K F C'de kahve olabilir. Hadi bir bakalım. Bak kahve yoktu da şunu aldık. Bu altı yuan.
Hakikaten burada sokak hayvanları da az ya. Köpek olsun, kedi. Hiç fazla yok. Şimdi arkadaşlar dışarı çıktık geri. Tekrar bisiklet alalım. Sonra buranın meşhur alışveriş merkezi caddesine gidelim. Wangfujing Street. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar, mavi bisiklet bulduk. Evet, açıldı. Kim düşünebilirdi Beijing'e gelip de böyle bisikletten turlayacağımı? Şimdi bu bisikletin ücreti e, ilk aldığımda bir şöyle bir yaklaşık yedi yuan tutmuştu. O da yedi yuan bir euro falan yapıyor. Para birimi burası yuan, bir euro yedi yuan yapıyor. Ee, yalnız işte ilk gün bir yedi e, yuan tutmuştu. Sonra kullandım kullandım hiç para e, yazmadı. Şöyleymiş, bir sefer kullanıp e, yedi sekiz sefer bedava kullanma hakkım varmış. Öyle bir güzel bir kampanyası var. Şimdi o çarşıya doğru gidiyoruz. Wangfujing sokağına. Benim otellerin orası tekrar burası. Şarjlar falan doldurdum. Saat şu an beşe geliyor. Hava biraz serinledi, güzel esiyor. Karşıya geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz bakacağız. Hava şimdi saat ilerleyince biraz kalabalık oldu. İş çıkısı gibi. Bir de şöyle karşıya geçelim ya. Ah. Biz bisikleti Hollanda'da öğrendik. Herhalde doğru gidiyor. Bu bisikletleri şimdi genci, yaşlısı hepsi kullanıyor yani. Güzel bir şey. Başka ülkelerde motor kiralıyorsun. Motor taksiler kullanıyorsun. Burada öyle yok. Burada bisikletten gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, Beijing'in en meşhur alışveriş sokağı Wangjifun'a geldik. Burada yerli ve yabancı markaların olduğu mağazalar var. Şöyle dolaşalım bize. Burada şurada bayağı büyük bir bina var. Acaba alışveriş merkezi ise içine girelim mi? Üstünde koşmak yasak. Aa, şuna bakın. Adam ne yapmış adamlar ya? Çin. Bu nasıl bir teknoloji böyle? Böyle eski zaman caddelerini yapmışlar. Canlandırmışlar hani. Çok fantastik. Oh. Vay be. Eski bir trene binip böyle zamanla yolculuk yapabilirsiniz. Siz böyle trene binseniz zamana yolculuk, hangi zamana geri gitmek istersiniz? Şöyle bir düşünün.
感觉好，有感觉，有感觉，有感觉。
Aa.
Thank you.
Thank you, C C. Oh, wait. Nice, yeah. <laughs> Okay, thank you. Ah. Değil mi? Çok güzel anlar. Paha biçilmez. Evet beyler, bu Asya'nın olmazsa olmazı sokakta dans. Evet arkadaşlar, hava kararmaya başladı. Etrafta sokaklarda dolmaya başladı. Galiba serinleyince millet kendisi dışarı atıyor. Ama yine de şöyle bir bir nokta beş milyar nüfusu olan bir ülke için çok da kalabalık değil. Değil mi? Yani demek istediğim çok kalabalık görünmüyor hani. Vietnam'a nazaran burada çok polis de var sokakta. Güvenlik. O da biraz dikkatimi çekti. Vietnam'la kıyaslamamın sebebi oraya gittim bundan önce. Hani biraz aşağı yukarı aynı ülke gibi de hani aynı sıkı rejim diyorlar hani. Hani öyle diyorlar hani, öyle değil de Vietnam falan. Hani o yüzden bir kıyaslama yaptım ama burada daha çok polis var, güvenlik var. Vietnam'da hiç yoktu.